Herkese merhaba, size HEALHT-I projemizi sunacağız. Projenin amacı, hastaların tahlil sonuçları içerdikleri kelimeler bakımından sadece doktorların ya da tıp öğrencilerinin anlayabilecekleri bir dilde oluyorlar. Bu nedenle hasta ve doktor arasındaki iletişimde eksikliğe ve yanlış anlaşılmaya bağlı sorunlar meydana geliyor. Ayrıca tahlil sonucunu göstermek ve sonuç hakkında bilgi alabilmek için ise hastaneye veya doktora gitmeniz gerekiyor. Biz ise doktorlar ve hastalar arasında yaşanan bu iletişimsel sorunu çözebilmek adına hastaların evden çıkmasına gerek kalmadan raporlarını dijital bir şekilde doktorlarına iletip kendilerinin anlamasına yardımcı olacak bir uygulama geliştirmeyi amaçladık.
Elde edilmesi beklenen sonuç. Yapacağımız mobil uygulama aracılığıyla hastaların kendi tıbbi sorunlarını anlayabilmeleri ve tahlil sonuçları ya da raporlar gibi sebeplerden ötürü hastaneye gitmeleri gerekmeden bilgilere ve anlamlarına kolayca ulaşmalarını sağlayacağız. Böylece hasta doktor arası iletişimi kolaylaştırmış ve iletişimde herhangi bir yanlış anlaşılma ya da kopuklukla karşılaşmanın önüne geçmiş olacağız.
Kullanıcı bilgileri. Çeviri. Çeviri bölümünde anlamını merak ettiğiniz terimlerin Türkçe karşılıklarını ve anlamlarını kolaylıkla bulabilirsiniz. Paylaş. Uygulama tarafından taranan tahlil sonuçları ve belgelerin PDF halinde telefonunuza kaydedilmesi ve bu belgeleri mail ya da mesajlar gibi çeşitli programlar yardımıyla doktorunuza ulaştırarak iletişimde kolaylık sağlar. Belge okuma. Akıllı telefonunuzun kamera kısmı sayesinde belgelerin okunmasını ve okunan belgelerin PDF halinde dijital ortama aktarılmasını sağlar. Aradığınız tıbbi terim, aradığınız tıbbi terimin anlamı, aradığınız tıbbi terimin fotoğrafı. PDF haline getirilmiş dosya. Burada bilmediğiniz bir tıbbi terimin üstüne tıklayıp anlamını öğrenebilirsiniz. Rapordaki sonuçların belirttiği hastalıklar. Elde edilen rapor ya da PDF'i paylaşabileceğiniz uygulamalar.